Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece Aktaş. Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bugün favoriler videosuyla karşınızdayım. Bu ay hangi ürünleri denedik, hangi ürünlerden memnun kaldık ve favorilerimize eklendi. Onlardan bahsetmek istiyorum biraz. Şimdi tek tek ürünleri yorumlayacağım sizler için. İlk önce saç ürünlerinden başlamak istiyorum. Bu ayki favori şampuanım arkadaşlar. Şu Restorex'in sağlıklı uzama etkili şampuanı oldu. Şöyle göstereyim. Bir market şampuanı herhangi bir marketten, büyük marketlerden kolaylıkla temin edebilirsiniz bu ürünü. Şimdi bu ürünün etkisi ne oldu? Gerçekten saçımın daha hızlı uzadığını fark ettim bu ay. Eski aylara nazaran. Benim saçım kıvırcık ve zor uzayan bir saç. O yüzden destek almak istedim dışarıdan ve bu şampuanı denemek istedim. Denedim, memnun kaldım ve gerçekten saçlara etkisini gördüm arkadaşlar. Saç uzatmak istiyorsanız ya da saçlarınızın daha hızlı uzamasını istiyorsanız bu şampuana bir fırsat verin derim. Evet, ikinci ürünümüz de yine bir saç ürünü. Bir fırça arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nascita'nın şu fırçasını ben BİM marketlerden aldım ve inanın çok uygun bir fiyata almıştım bu fırçayı ama saçlardaki etkisi çok güzel. Bir kere saçları çok kolay açıyor. Yani uçlardan başlıyorsunuz yukarı doğru. Yavaş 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 yavaş. Benim saçlarım normalde çok dolaşan ve banyodan sonra çok zor, zor açılan bir saç. Benim saçıma çok büyük faydası oldu. Şöyle ki yani çok 5-10 dakika boyunca saçlarımı açmak için uğraşırdım. İşte saç spreyleri, kremler vesaire ve arkasına tarakla açmaya çalışırdım ve bu fırçayla çok daha kısa bir sürede saçlarımı tarıyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok da uygun bir fiyata almıştım. Nascita'nın arkadaşlar normal sitesinde de, yani resmi sayfasında da bulabilirsiniz bu fırçayı rahatlıkla ve çok uygun bir fiyatı vardı. Yani ben BİM mağazasından 7 lira 10 lira arası bir fiyata almıştım. Şu an net hatırlamıyorum ama inanın çok uygundu. Çok da etkili. Herkese tavsiye ediyorum. Ve bir duş ürünüyle devam etmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, Rossmann marketlerde satılan Isana markası ürünleri var. Belki duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Rossmann'a gittiğiniz zaman zaten Isana'nın bütün ürünleriyle karşılaşıyorsunuz. Bu arkadaşlar bir duşta krem. Hindistan cevizi suyu ve mango ekstreli duş kremi diyor. 300 milimlik bir ürün. Şöyle göstereyim. Bir kere kokusu çok güzel.
Yani Hindistan cevizini seviyorsanız, o kokuyu seviyorsanız kesinlikle bu ürüne bir şans verin derim. Çok güzel kokuyor bir kere. İkincisi, nemlendirici özelliği yüksek. Şöyle ki eğer vaktiniz sınırlıysa, kısıtlıysa ve banyo sonrası vücudunuzu yeteri kadar nemlendiremiyorsanız kurtarıcı bir ürün diyebilirim sizin için. Neden? Duştan sonra, yani duşunuzu aldınız, bitirdiniz. En son duştan çıkmadan 2-3 dakika önce bu kremi vücudunuza uyguluyorsunuz. Ayaklarınızdan başlayın yukarı boynunuza kadar uyguluyorsunuz ve arkasına çok kısa şöyle bir akıtıyorsunuz kremi ve duştan çıkıyorsunuz. Arkadaşlar hem vücuttaki o kokusu, bıraktığı koku, hem de nemlendirici etkisi gerçekten gün boyu devam ediyor. Ekstra duştan sonra kreme ihtiyaç duymuyorsunuz ve bu ürünler benim yani yazdan beri favorim oldu diyebilirim. Kışın da kullanmaya devam ediyorum ve devam edeceğim. Belki farklı renklerini, farklı çeşitlerini deneyebilirim. Elimde şu an bu var ama bu ürünleri muhakkak yani bu tarz bir ürün arıyorsanız, duş sırasında vücudunuzu nemlendirmek istiyorsanız bu ürünlere bir şans verin derim. Ve de 8 lira gibi, yani 8-9 lira arası bir fiyatı var indirimde. İndirimli olmayan hali de çok uygun. Yani 12-13 lira gibi de bir fiyatı var. Kesinlikle şans verin derim arkadaşlar bu ürüne de. Ve yine bir vücut ürünüyle devam etmek istiyorum. Şu Siveno'nun arkadaşlar doğal rolonları var. Şöyle göstereyim. Belki görmüşsünüzdür. Yani kadınlar için, erkekler için olanı değişiyor. Kadınlar için pembe, erkekler için mavi olanı var. Ama ben unisex olduğunu düşünüyorum. Yani erkekler için olanı da kullanabilirsiniz. Çünkü kokusu nötr. Hiçbir şekilde kokmuyor. Sadece terlemenizi önleyen doğal bir rolon arkadaşlar. Hatta böyle bitki bitki kokuyor. Onu da söyleyeyim. Yani bu tarz doğal ürünleri sevmiyorsanız, bitki kokularını sevmiyorsanız belki sevmezsiniz ama doğal olduğu için içeriği ben severek kullanıyorum. Bir kere alüminyum içermiyor. Bu tarz ürünlerde kesinlikle arkadaşlar özellikle bayanlar için, biz bayanlar için çok önemli. Çünkü koltuk altımıza sürdüğümüz her ürün direkt göğsümüze nüfuz edebiliyor ve yani ileride çok büyük sıkıntılara, Allah korusun işte kansere varan sonuçlara kadar götürebiliyor. Olumsuz sonuçlar doğurmaması için kullandığımız ürünlerin doğal olmasına, özellikle rolonlarınızın ve deodorantlarınızın doğal olmasına dikkat edin bence arkadaşlar. Nacizane fikrim. Alüminyum içermediği için ve doğal içerikli olduğu için severek kullanıyorum. Uygun da bir fiyatı var. Yalnız diğer rolonlara göre bir tık pahalı ama indirimde yine de uyguna geliyor, onu da söyleyeyim.
Evet, bir yine alüminyum içermeyen Emotion'ın deodorantı ile devam ediyorum. Bu Emotion markasını yine alüminyum içermediği için tercih ediyorum arkadaşlar. Ama kokusu da, yani kokuları da bence gayet kalıcı ve güzel. Ben Aqua Kiss olanını almıştım. En son değiştiriyorum ara sıra. İşte maviyi aldığım oldu. Bu defa yeşili tercih ettim. Bilmiyorum bir sonrakine ne olur. %0 alüminyum içermez yazıyor. Bakın şurada da zaten muhakkak okuyun. Yani içerikleri, ürünlerin içeriklerini okuyun ve o şekilde tercih edin bence arkadaşlar. Bu da favorilerimden biri. Ve yine bir favori ürünüm. Tabii ki el kremi bu dönemde olmazsa olmaz. Muhakkak arkadaşlar benim çantamda olsun, işte başucumda olsun, muhakkak mutfağımda bir tane oluyor ve genellikle Nivea'nın ürünlerini tercih ediyorum. Bu bal mumu koruyucu bakım kremi, el kremi, bal mumu içerikli olanı bu ay gerçekten gittim geldim elime sürdüm, gittim geldim elime sürdüm. Favori ürünlerimden bir tanesi oldu yine kendisi. Ve yine bir kremle devam edeceğim arkadaşlar. Güneş koruyucu kremimle devam edeceğim. Şimdi normalde beyaz tenli bir insanım ben. Yani çok beyazım diyebilirim hatta. Güneşe karşı da alerjim var, güneş alerjim var ve bu sebeple yüksek koruma faktörlü kremler kullanmayı tercih ediyorum. Yani 50 artı kullanmayı tercih ediyorum. Genellikle işte piyasada var olan bütün güneş kremlerini hemen hemen kullanmışımdır. Tercih etmişimdir. Şimdi markaları, isimlerini sıralamak istemiyorum ama çoğunuzun bildiği markaları güneş koruyucu olarak kullandım, biliyorum. Bıraktığı etkileri biliyorum. Kimi bembeyaz yapıyor suratımızı. Kimisi işte gerçekten koruyucu özelliği yeterli gelmiyor vesaire. Rossmann marketlerde arkadaşlar bir ürün var. Bir marka diyeyim daha doğrusu. Sun Ozon, pardon, şu şekilde göstereyim. Sun Ozon isimli bir marka. Ve tamamen güneş ürünleri satan bir marka. İçerikleri çok aşırı kimyasal yok ama tamamen doğal değil. Onu söyleyeyim en başta. Ama etkisini ben çok beğendim. Yani bu spor güneş balsamı olarak geçiyor arkadaşlar. Çok yüksek koruma faktörlü bir ürün arıyorsanız, tamamen koruma altına almak istiyorsanız yüzünüzü, kesinlikle bu ürünü tavsiye ediyorum. Muhakkak bir deneyin derim. Bu ürün arkadaşlar sporcuların da kullandığı bir ürün aynı zamanda. Yani uzun süre güneş altında kalan ve güneşe maruz kalan sporcuların tercih ettiği bir ürünmüş. Ben de yeni keşfettim. 50 artı faktör içeriyor. Şu şekilde de göstereyim size.
Yani 50 artı çok yüksek koruma faktörü var. Ve inanın şöyle de bir yapısı var. Yapısı çok güzel. Yani çok böyle ince yapılı değil. Bir kere onu söyleyeyim. Ama çok kalın yapılı da değil. Şu şekilde iyice böyle nemlendirici sürer gibi sürdüğünüz zaman kesinlikle yüzünüzde kalıntı bırakmıyor ve hatta cildinizi parlatıyor. Bir makyaj bazı gibi o şekilde bir etki ediyor. Ve ben bunu arkadaşlar hani böyle kasa önünde indirimler olur ya, işte 20 TL'lik alışveriş yaptınız, bu ürün size 5 lira 10 liraya geliyor şeklinde bir indirimden almıştım. Yani alışveriş yapmıştım, kasaya ödeme yapmaya gittiğimde bu ürün bana indirimli olduğunu söylemişti arkadaş ve merak ettim, aldım ve Eylül ayı gibi bir dönemdi. Yani 3 ay oldu alalı. Ama etkisinden çok memnunum. Gerçekten bir şans verin derim. Gittiğiniz zaman Rossmann marketlerde satılıyor. Sadece başka bir yerde görmedim. İnternette de online satışı var mı? İnanın bilmiyorum. Araştırabilirsiniz. Evet, bu ürünün de etkileri bu şekildeydi. Favori güneş koruyucum diyebilirim bu ara kendisine. Ve arkadaşlar malum dezenfektan dönemindeyiz. Her yanımız dezenfektan oldu ve bu ürün favori ürünüm oldu gerçekten. El dezenfektanı sürekli çantamda, yanımda, evde bulunan bir ürün ve çok fazla böyle ellerimi de kurutmadı. Şu şekilde göstereyim. Bazı dezenfektanlar çok aşırı kuruttu ellerimi. O yüzden onlardan vazgeçip başka markalara yönelmiştim. Bu ay favorilerimden birisi oldu. Ve arkadaşlar makyaj ürünleriyle devam edeceğim. Elimde bir highlighter paleti var. Ben bu paleti BİM'den almıştım. Belki görmüşsünüzdür. Nivelle markasının şu paleti arkadaşlar. Donut böyle resimler var üzerinde. Çok da şeker, çok tatlı bir palet. Şöyle 3 tane ton var arkadaşlar. Yani genelde şu şampanya olanını ben tercih etmişim. En sık onu kullanmışım. Böyle hafif ışıltı, pırıltı istiyorsanız bakın şu şekilde göstereyim. Çok hoş böyle hafif böyle yüzünüze uygulayın. Şöyle elmacık kemiklerinizin üstüne uygulayın. Hatta ben uygulayayım şimdi. Şöyle şu şekilde hafif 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 ve dağıtın. Yani çok güzel, çok doğal bir ışıltı veriyor yüzünüze. Çok da uygun bir fiyata almıştım ve bu ay benim favorim oldu. Gerçekten böyle yüzümü donuk, cansız hissettiğim zaman pıt pıt, tabii şu an elimle uyguladım ama fırçayla uyguluyorum ben genellikle. Fırçayla uyguluyorum ve gerçekten anında bir ışıltı veriyor yüzünüze. Evet, bu da bakabileceğiniz highlighterlardan birisi. Sanırım resmi sitesinde, yani Nivelle markasının online sitesinde satışta olması gerekiyor arkadaşlar.
Ve yine bir allıkla devam edeceğim. Şu pastelin Show Your serisinden olan şu minik böyle tatlış allıkları arkadaşlar. Çok şeker, çok tatlı ve etkisi de çok iyi. Bendeki en açık tonu. Çok fazla böyle koyu koyu renk allıklar ben kullanamıyorum. Çok beyaz beyaz tenli olduğum için. Bu en açık tonu. Böyle açık mercan renkli bir allık. Şu şekilde uyguluyorsunuz. Pıt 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 yanaklarınıza uyguluyorsunuz ve çok tatlış böyle doğal bir pembelik veriyor diyebilirim. Ve bir bebiş ürünüyle devam etmek istiyorum. Arkadaşlar bebek yağı arayışınız varsa, böyle doğal içerikli güzel bir yağ arıyorsanız bebeğinize kesinlikle ben bu yağı öneriyorum. Şu Bio Baby markasının yağı arkadaşlar omega 3 ve omega 6 da içeriyor aynı zamanda. Yani bebeğinizin cildini besliyor aynı zamanda. Ceviz yağı, zeytinyağı içeriyor. Paraben vesaire gibi kimyasallar içermiyor. Doğal içerikli bir ürün. Çok da etkisi gerçekten büyük. Şöyle söyleyeyim, bebeğinizi aynı zamanda rahatlatıyor bu yağ. Yani duş sonrası bebeğinizin vücuduna böyle şu bölgelerine, göğüs bölgelerine, karın bölgesine hafif böyle parmak ucunuzla masaj yaptığınız zaman gerçekten bebeğinizin rahatladığını ve mışıl mışıl uyuduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Eczanelerde satılıyor mu bilmiyorum ama ben bunu internetten almıştım. Online satışı olan bir ürün ama gerçekten tavsiye ediyorum. Evet, bu ayki favori ürünlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olmayı lütfen unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar.